Bayağıdır kameranın tuşuna basmıyorduk. Bugün bir takım konular hakkında konuşacağız. Ama önce şu ışığı geçelim mi? Dururken sarmıyor. İnterneti zevk almasın. Gel gel gel. Bana gene bu sıralar abi nasıl motosiklet alacağım, nasıl motosiklet alabilirim, motosiklet istiyorum tarzında bir sürü mesaj geliyor. Dostlar gerçekten yapacak bir şey yok. Almak mümkün değil. Yani çalışarak motosiklet sahibi olmak bana şu an imkansız geliyor. Yani başlangıç motosikleti dediğin şey uygun fiyatlı olur. Alırsın, binersin, öğrenirsin. Sonra yükseltmek için o sırada çalışırsın, alırsın. Ama şu an alıyorsun motosikleti, biniyorsun, biniyorsun, öğreniyorsun, biniyorsun, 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 biniyorsun. Yok, yükselteyim yok. Yani almak, çalışıyorsun, çalışıyorsun, çalışıyorsun. Sen çalışıyorsun, motosikletin fiyatı yükseliyor. Sen yani bunun bir sonu yok dostlar. Gerçekten şu an şuradan geçelim mi? Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Dostlar gerçekten şu an çalışıyorsun ne bileyim asgari ücret olmuş 4500 lira. Şu motosikleti asgari ücretle alamazsın ya. Mümkün değil. Çünkü bu motosiklet 50.000 lira olmuş. Yani bundan 3 yıl önce falan bu motosiklet ben ne 14.000 lira mıydı neydi, öyle komik rakamları almışım. Şimdi düşünsene buna gelmiş 5 kat zam atıyorum. Biraz abarttım, özür dilerim ama yani motosiklet ilk çıktığında 8.000 liraydı. Bu motosikletin fiyatı çıkmış 5 katına, asgari ücret çıkmış 2 katına. Ondan sonra tavuk döner çıkmış 4 katına. Yani sadece bunun için çalışsan bile yani yemek yiyeceksin. Başka hiçbir şey yapmasan bile motosikleti bir asgari ücretle alamazsın. Ondan dolayı gerçekten öneri vermek çok zor bu konuya. Bu motosikleti alıyorsun, şu fiyatlara bak. Bir benzin alayım desen 16 lira, 15,5 lira. Bu motosiklete biz asgari ücrette nasıl bineceğiz? Binemeyiz. Tamam asgari almasan ne bileyim kendim bir iş kurayım, cart yapayım, cürt yapayım desen gerçekten para pul oldu. Yani bir değeri yok. Bununla çalışarak gerçekten alamazsın ya. O yüzden çoğu mesaja cevap bile veremiyorum. Sizi o kadar iyi anlıyorum. Çünkü zamanında ben de yanıp tutuşuyordum. Herkese soruyordum ne yapabilirim, edebilirim. O zaman en kötü ihtimal neydi? Annem baban çıkartırdı. 3-5 verirdi, alırdın yani, anladın mı? Çünkü çok büyük rakamlar değildi. 14-15 bin liraya bir motosiklete verebilirsin yani o zaman. Ama şimdi 50-60 bin lira hangi anne baba verebilecek? Kimse veremez. Ya ama sen eğer evde oturuyorsan böyle abi ekonomi çok kötü, bir şey yapamayacağız, alamayacağız falan filan deyip sızlanıyorsan alamazsın dostum. Bak ben yükseltebiliyor muyum? Ben de motosikletimi yükseltemiyorum. Adamlar artık dalga geçiyor abi. Bu motosiklet ömür boyu bununla mı devam edeceksin cart curt. Anladın mı?
Cereyan borcu, anladın mı? Su borcu, anladın mı?
Yükseltemiyoruz, yapmadık çünkü. Oturup bilgisayarın başına oturup Videolar editlemek zoruma gidiyor. Yapamıyorum, zaman ayıramıyorum. Anladın mı? Yapsam ben de kazanırım belki 3-5, anladın mı?
Çöp var, bilmem ne var. Anladın mı?
İki şurada kurgu yapsam, şuraya 3 tane kız koysam, onu oradan alsam oraya bıraksam, kaza yapan kıza yardım etsem, okul çıkışından kızı alsam mesela olur, anladın mı? Çok basit. Gerçekten bunu yaptığın takdirde izlenmeme şansı yok. Ne yapıyoruz biz de? İnsanlara bir şeyler katalım. Arada içeriklerimizde bir şeyler öğretelim. O tarz kurgularla para kazanmak istemiyorum mesela. Ve asıl kelam. Bak bunu gene o kadar konuştuk. 3-5 dakika video çıkacak. Bunu IGTV'ye atacağım. Hiçbir şey kazanmayacağım. Ama ne bileyim, insanlara en azından belki bir şeye teşvik etmiş olurum. İçerik üretmeye. Yani bundan zevk alır insanlar yani. Anladın mı? Ben bundan zevk alırım. İnsanlar bir şey öğrenir. Bu videodan sonra birileri gider belki ne bileyim aklına gelen fikri uygulamak için bir YouTube hesabı açar. Onu yapar, anladın mı? Bunun çok fazla yöntemi var yani. Sadece bu YouTube için geçerli değil. Dolar kazanabileceğin ne bileyim çok da şey yok aslında. <laughs> Gidip yatırım yaparsın, carttır curttur, ama bunlar garantisi olan şeyler değil. Bu video böyle herkes ekonomiye sallarken benim de salladığım bir video olsun diye çekilmiş bir video. Şaka şaka. Öyle bayağıdır kamera tuşuna basmıyoruz, bir şeyler çekmiyoruz. İnsanlar bizim motovlogger olduğumuzu unuttular. Biz motovlogger değiliz uzun zamandır. Kış sezonu boyunca şu kameraya kaç kere bastım yani, kaç kere motovlog attım. Zaten izlenmiyor motovloglar. İnsanlar, ben giriyorum öyle 3-5 TikTok vari şeyler çekiyorum. Onlar talep görüyor şu an. Kimse oturup yani 40 dakika video izlemiyor. İnsanların sabrı yok, anladın mı? Biz de öyle 3-5 dakikalık şeyler üretelim diyoruz. Bakalım. Ama bu yaz projelerimiz var. Geçen yaz da vardı da yapmadık. İnşallah bu yaz yaparım diyorum. Fazla uzatmıyorum. Kendinize iyi davranın lütfen. Biliyorum hepimiz bir gün bu iki tekerin üzerinde süreceğiz motosikletimizi. Hayallerimizi gerçekleştireceğiz. Dilerim sizin de en kısa zamanda hayalleriniz gerçek olur. İstediğiniz motosiklete binersiniz. İstediğiniz kamerayı alıp şu tuşa basıp motovlog çekersiniz benim gibi. Kendinize dediğim gibi iyi davranın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.